Adet günüm geçti, gebelik testi yaptım, pozitif. Şimdi ne yapmalıyım?
Şimdi gebelik testinden önce gebelik planlarken hekime gittiğinizi varsayıyorum. Daha öncesinden <laughs> bir hazırlık evrenizin olduğunu varsayıyorum. İşte daha öncesinden folik asit başlamışsınız, kilo kontrolünüzü yapmışsınız, S M A ve talasemi testlerinizi yaptırmışsınız, diş muayenelerinizi olmuşsunuz, tetkiklerinizi yaptırmışsınız ve artık gebesiniz, hazırsınız. Yani öncesindeki güzel bir hazırlık periyodu geçirmişsiniz. Zaten halihazırda folik asit kullanıyorsunuz. Eğer bir kötü bir gebelik öykünüz yoksa, bir dış gebelik öykünüz yoksa, kanamanız, ağrınız, lekelenmeniz, herhangi bir probleminiz yoksa yaklaşık beşinci hafta gebelik testinden, yani son adet halinden sonra beşinci hafta, yani adet rötarından sonra birinci hafta doktora gitmek için uygun bir zamandır. Bu aşamada rahim içi gebelik mi dış gebelik mi onun ayrımı yapılır. Henüz beşinci haftada bebeğin kalp atışları duyulmaz çünkü. Önce onun ayrımı yapılır. Daha sonra işte gittiğiniz hekimin nasıl bir her yiğidin yoğurt yiyişi farklı, nasıl bir takip programı varsa ondan sonra onunla devam edersiniz. Ama uygunu, makbulü beşinci gebelik haftası olabilir, evet.
Ya bu senaryonun tam tersi olsaydı? Hazırlıksız yakalandı.
Plansız. Plansız olduysa da yine aynı şekilde dördüncü, beşinci haftalar arası gitmek lazım. Beşinci hafta diyelim. Ama tabii burada gebelik öncesi danışmanlığın, işte akraba evliliği varsa genetik danışmanlık alınması lazım. İşte iki taraf talasemi taşıyıcıysa, S M A taşıyıcısıysa farklı yollara gidilmesi lazım gibi gibi ayrıntılar var. O yüzden mutlaka gebelik planlayan çiftlerin gebelik öncesi danışmanlık almalarını istiyoruz bir kadın doğum hekiminden.
Gebelik planlamayan olacaktı.
Planlayan Cem.
Biz planlamadık diyelim.
Ha, plansız.
Oldu, aldırmak da istemiyoruz.
Tamam, artık artık o zaman bunları bilmezken ve yokken ki olabilecek sonuçları paylaşarak gebelik takibinize tabii ki devam edebilirsiniz.
Artık olduysa oldu.